Herkese selamlar. Deneme bonus sitesi buldukça paylaşmaya devam ediyorum. Bugün tam yedi adet site paylaşacağım. İlk sitemiz iki yüz elli T L veriyormuş dostlarım. iki buçuk K yapın diyorlar. iki yüz elli T L çekin diyorlar. Ama e, dün ben bir denemek için girdim siteye. D D D çalışmadı. E G T yani D D D oynamaya izin vermedi. E G T dijital oyunlarında denemenizi tavsiye ederim dostlarım. Bu sitede iki yüz elli T L deneme bonusu veriyor dostlarım. Şartlarına bakarsınız. Bu sitede beş yüz T L veriyor dostlarım. Bu site beş yüz T L veriyor ve ara ara da dostlarım spin ekleyebiliyorlar. Buna bakarsınız beş yüz free spin diye S M S olarak atıyorlar. Şartlarına bakarsınız. Bu sitede iki yüz elli T L veriyor dostlarım. Eski yeni karışık gidiyoruz. Kusura bakmayın. Site buldukça zaten paylaşıyoruz. Bazen her gün site açılmayabiliyor. Bu sitede iki yüz elli T L deneme bonusu veriyor dostlarım. Son sitemiz, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın dostlarım.